Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arda İnal. Bugünkü YouTube videomuzda kendi hesabıma Brawl Pass Plus alıyorum arkadaşlar ve bu videoyu izleyen toplamda beş şanslı arkadaşımıza da Brawl Pass Plus satın alacağım arkadaşlar. Videonun ilerleyen kısımlarında ne yapmanız gerektiğini sizlere anlatacağım. O zaman lafı fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim kardeşim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi geçtiğimiz sezonun Stranger Things sezon sonunun yirmi bir tane kupasından küçük tane küçük bir tane kupamız varmış. Onu hemen şöyle bir al diyorum. Animasyon animasyon istemem kardeşim. Açmak için dokun diyor. Ben dokunmadan önce sen videoyu beğendin mi kardeşim? Teşekkür ediyorum. O zaman bastım. Bastım bastım bastım. Oo yaktı.
Yaktım gemileri, gemileri yaktım.
Bu ne? Güzel. Fena değil. Fena değil. Gayet gayet güzel kardeşim. Gayet gayet güzel. Evet. Şimdi şunu bir alalım arkadaşlar. Efso çıksın. beş değil on kişiye yapıyorum bu arada. Ama çıkmaz. Çünkü neden arkadaşlar? Benim hesabım. Benim hesabım olduğu için böyle oluyor. Şimdi hazırsanız şöyle bir Brawl Pass Plus'ı etkinleştir diyorum kardeşim. Hoppa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. yirminci kademeye kadar geldik arkadaşlar. yirminci kademeye kadar geldik. Şimdi kardeşlerim önce şunları bir alıyorum. Da tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ses de geldiğine göre şöyle şunları bir toplayalım seri bir şekilde. Rozetimizi alalım. Güç puanlarını alalım. Bunlar çok lazım olacak. Karakterleri yükselteceğiz. Bunları en son açacağım. Bunlardan eğer ki güzel şeyler çıkartabilirsem siz de göreceğim arkadaşlar, bu arada bilginiz olsun. Eğer ki güzel bir şey çıkartabilirsek kardeşim sizleri göreceğim. Şöyle devam edelim. Devam devam devam. Al kardeşim, al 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 al. Al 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 al. Çok iyi. Bütün karakterleri fullleyeceğim. Oynadığım düşük seviyede kalan bütün karakter. Aşağıda bir tane kredi kaldı, onu almam lazım. Şunu da alalım şöyle. Çok iyi kardeşim, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ver bize, ver bize kardeşim. Ver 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 ver.
Ver bakayım Akto.
Güzel mücevherler, altınlar, altınlar. Zaten çok da fazla ilerlemediğimiz için kardeşim hemen şunları açıyorum. Açmadan önce arkadaşlar biliyorsunuz ki beş şanslı arkadaşımıza Brawl Pass Plus çekilişi yapacağız. Direkt bu videodan vereceğiz ve onların da videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar yapmanız gerekenler çok basit. Öncelikle bu videoyu beğendiniz, kanala abone oldunuz, aşağıya güzel bir yorum bıraktınız ya. Bu videoyu üç arkadaşınıza gönderiyorsunuz. Varsa yoksa canınız sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Daha sonrasında Brawl Stars'taki Brawl Pass'in şurada gördüğünüz kısım var ya, hiçbir aşağıdaki ödülü açmadan ellinci seviyeye getiriyorsunuz. Yani bunu ne zamana getirebilirsiniz, hiç sıkıntı yok. Ben bunun çekilişini arkadaşlar ayın on dördünde yapacağım. on dört Aralık'ta bu videonun altındaki beş kişiyi çekeceğim. Diyeceğim ki kardeşim sana çıktı, hesabını ellinci seviyeye getirebildin mi? Eğer ki evet abi getirdim, bana Brawl Pass alabilirsin derse hesabınıza giriş yapacağım. Ve o beş şanslı arkadaşımızın hesabında da ekstra olarak video çekeceğim sizlere. O yüzden kardeşlerim ne yapıyorsunuz? Bu videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz. üç arkadaşınızla paylaştıktan sonra güzel de bir yorum yapıyorsunuz. Ve en son olarak da bitirdiğinizde bana Instagram'dan veya burada yorumlardan yazabilirsiniz. O zaman biz şöyle şunu açarak başlayalım kardeşim.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum ekstra olarak. Şu an açtığım Superstar hediyelerinden herhangi birisinden efsanevi çıkarsa bu sayıyı beşten yediye çıkartıyorum arkadaşlar. Eğer ki bu efsanenin içinden de Kit, benim sevmediğim kedi karakteri var ya, o çıkarsa yedi değil on kişiye veriyorum arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Supercell bakalım bugün yüzümüze gülecek mi kardeşim? Ver bir gizemli var ver. Ah be tatlım be. Ah be tatlım be. Gayet güzel arkadaşlar. Gayet gayet güzel. Gayet gayet başarılı. Ender'de kalmasaydı gene iyiydi. Olsun, sıkıntı yok. Sen kardeşim ne yapıyorsun? Bu videoyu izledikten sonra hemen gidiyorsun, tamam mı? Hesabını fullüyorsun, bana veriyorsun. Ben senin hesabına Brawl Pass alıyorum. Ve senin hesabında video çekiyoruz. Ver be Efso ve Supercell be. Ver be Efso be. Hadi kardeşim ya. Gizemli. Yak bir gizemli be. Yak bir gizemli be. Olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet gayet güzel. Süper Ender. Ah be tatlım. Ah be tatlım. Totem yapacağım. Evet, on yedinciyi arkadaşlar sizler için açıyorum. Hadi bakayım. Ver bir. Ver bir gizemli. Allah, ne diyorsun? Totem tuttu. Totem tuttu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, bunun içinden kit çıkmaz tabii. Gizemli bir karakter çıkar. Yani oyunu üç ayda anladığım kadarıyla gizemli bir karakter, kostüm veya altın veya kredi, herhangi bir şey çıkacak işte, bilmiyorum. O zaman videoyu beğenerek kardeşim senin için bastım. Neyse, yorum yok, yol olsun. En azından gizemli çıkarttık. Bunu da arkadaşlar kendim için açıyorum ki ender çıksın. Bismillahirrahmanirrahim. Efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Arkadaşlar beş değil yedi kişi oldu. yedi kişiye Brawl Pass Plus veriyoruz. Bu videoyu izleyip de hesabını full yedi kişiye. Bakalım içinden eğer ki bir de kit çıkarsa kardeşim, ortalık yangın yeri olur. Yangın yeri olur. Evet. O zaman bunun şerefine ben burnumla basarım arkadaşlar. Çünkü neden? Burun uzer. Woohoo! Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi abi. Mükemmel. Mükemmel. Daha ne isterim Allah'tan. Harika oldu arkadaşlar. Harika oldu. Bakayım burada neler varmış kardeşim. Hoppa. beş neymiş lan bunlar? Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çok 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 iyi. Meka kutu diyor. O zaman kardeşim ben sizler için meka kutu açmaz mıyım? Açarım. Benim izleyicilerim için her şeyi yaparım ben. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok kardeşim. Gel buraya meka kutu. Bastım. Sizler için arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. on yazdı. on yazdı. Güzel. D P katlayıcı. Altın. Biraz daha altın. Güç puanı. Şu aşağıda bir şey yanacak şimdi. Zınk. Aa, niye yanmadı? Zınk. Aa. Supercell. Nasıl yakmazsın?
Yapma be, yapma be kardeşim be, yapma be. Burada ne varmış kardeşim, işimize yarayacak bir şey var mıymış burada? Ha, yüz elli liraya yüz, oo güzel, yüz kırk elmas. Alayım mı lan? Alayım mı? yüz kırk beşte kalıyor ama bu olmaz. beş elmas daha lazımmış bize, olmaz. No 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 no. Güzel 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 güzel. Burada ekstra bir şey yok. Şöyle girelim. Yükseltebileceğimiz ne var? Tarayı yükseltebiliriz ya. Tarayla oynuyoruz. Diğerleri zaten hepsi hiper şarjda full. Tarayı yükseltelim arkadaşlar. Tarayı yükseltelim veya koltuğu da yükseltebiliriz. Koltuğu da yeni şeyler aldık arkadaşlar. Koltuğu yükseltelim dur. Koltuğu bir yükseltelim. Hiperini de... Aa, basamadık. Lan hiper basamadık karaktere. Kalkanı al kardeşim şuradan. Sonra gel şuraya hasar al. Tamam. Bunların ikisi de var mıymış bize? Hiçbiri yok herhalde. Hiçbiri yok. Tamam, o zaman yedi bin altın sonra da burası yerine geliyor. Şurada da bir şeyimiz dolmuş bu arada. Bu neymiş? Buradan da bir efso verse bize ortalık yangın yeri işte. Haydi bakayım. Ancak kayıt seviyesi. Ancak kayıt seviyesi ver bana. Bu arada arkadaşlar Pro Pass de satın aldım. Eğer ki bu videoya, tamam mı? Ben Aralık ayında yüklüyorum. Ocak bir dediğiniz günde bu videoya eğer ki bin like gelirse yedi kişiye Brawl Pass Plus artı bir kişiye de Pro Pass hediye ediyorum arkadaşlar. O zaman kardeşlerim yapacağınız şeyleri anlattım size. Video izlediğiniz gibi izlediniz ya, bitti. Şu an koşun gidin hesabınızı fullleyin. Çabuk seri bir şekilde hesabınızı fullleyin. Ayın on dördünde arkadaşlar, bakıyorum hangi gün. Ayın on dördü arkadaşlar, önümüzdeki hafta pazar günü. Yani bilmiyorum siz videoyu ne zaman izlersiniz. Pazar günü kardeşim bana diyeceksin ki abi ben hesabımı fullledim. Benim hesabıma gir, Brawl Pass'imi al. beş şanslı arkadaşımıza yapacağız bunu. O zaman kardeşlerim videoyu beğendiğiniz için, kanala abone olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye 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 bye. Uhu.